Merhaba arkadaşlar. Bugün sekizinci sınıf öğrencileri için Adana İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından yayınlanmış olan çalışma sorularının çözümlerini yapacağız. İlk sorumuzla hemen başlayalım. Görsel bir ve görsel ikide iç içe geçebilen iki farklı çeşit dondurma külahları verilmiştir. Görsel birdeki dondurma külahının uzunluğu kök iki yüz seksen sekiz santimetre olup bu külahın içine aynı çeşit külahtan geçirildiğinde külahın kök sekiz santimetrelik kısmı görseldeki gibi dışarıda kalmaktadır. Görsel ikideki bir dondurma külahının uzunluğu ise kök iki yüz santimetre olup bu külahın içine aynı çeşit külahtan geçirildiğinde külahın kök iki santimetrelik kısmı görseldeki gibi dışarıda kalmaktadır. Bir dondurmacı ilk olarak görsel ikideki külahlardan kırk beş tanesini iç içe geçirerek tezgahına yerleştiriyor. Daha sonra görsel birdeki külahlardan bir kısmını ilk oluşturduğu külah yığınının boyuyla aynı yükseklikte olacak şekilde iç içe geçirerek tezgahına yerleştiriyor. Verilen bilgilere göre bu dondurmacı tezgahına görsel birdeki külahlardan kaç tane yerleştirmiştir diyor. Arkadaşlar hemen şöyle e, görsel ikideki yüksekliğimizi bir hesaplayalım. Bakın kök iki yüz dediğimiz e, yüz çarpı ikiden yüz dışarıya çıktığında ne olacak? on kök iki santimetre gelecek. Yani bir külahın yüksekliği on kök iki. Kaç tane koyuyordu? Bakın kırk beş tane iç içe koyacaktı. Şimdi bir tanesi burada olduğuna göre bakın boydan on kök iki var. Yukarıya doğru iç içe halde kırk dört tane kaldı. Her birinin uzunluğu da arada kalan mesafe ne kadarmış? Kök iki. Dolayısıyla burada oluşacak yükseklik de kırk dört kök iki santimetredir. O halde toplam yüksekliğimiz kırk dört kök iki artı on kök ikiden ne gelir? elli dört kök iki santimetre olacak. Şimdi geliyorum birinci görselime. Demek ki biz bunlardan iç içe koyduğumuzda toplamda elli dört kök iki yüksekliğim olmasını istiyorum. Çünkü aynı yükseklik olacaktır diyor. Şimdi kök iki yüz seksen sekiz hemen yine bir tane şuradan inceleyelim bakın. yüz kırk dört çarpı ikidir bu. Dışarıya on iki diye çıktı. on iki kök iki. Bir tanenin yüksekliği on iki kök iki ise hemen çıkartıyorum. Ne kaldı? kırk iki kök iki santimetre kaldı arkadaşlar. İç içe geçen külahlar kırk iki kök iki santimetre olacakmış. Her iki külah arası kök sekiz santimetre yani iki kök iki santimetre olduğuna göre kırk iki kök ikiyi iki kök ikiye bölüyorum. Bakın yirmi bir geliyor. yirmi bir tane külahım varmış benim yukarıya doğru. Bir tane de altta e, en dıştaki külahım var. O halde toplam kaç tane külah oldu? yirmi iki tane iç içe külah yerleştirmiş oluyoruz.
İkinci sorumuz, sıvı sabun üreten bir firma ürettiği sabunları üç farklı boyuttaki A, B ve C şişelerini doldurarak satmaktadır. Yukarıdaki görselde şişelerin içindeki sıvı sabun miktarları şişelerin üzerinde yazmaktadır. Bu firma sabunların fiyatlarını belirlerken aşağıda verilen sabun şişeleri ve fiyatları tablosunu kullanmaktadır. Bu tablodaki X şişelerin içindeki sıvı sabunun litre cinsinden miktarıdır. Bu miktar tabloda yerine yazılarak sabun dolu şişenin Türk lirası cinsinden fiyatı belirlenmektedir. Ellerin sık sık su ve sabun ile yıkanmasının sağlık açısından önemini bilen Kerem Bey, yukarıdaki firmanın sıvı sabunlarından kendisi ve ailesi için yıllık seksen litre almaktadır. Kerem Bey sabunları büyük şişeler halinde aldığında sabunun litre fiyatının daha az olduğunun farkına varmış ve bir yıl boyunca bu farkındalıkla sabun almıştır. Buna göre Kerem Bey'in sıvı sabun alırken elde ettiği bir yıllık tasarruf en fazla kaç litredir diyor. Şimdi arkadaşlar X dediğimiz, bakın yukarıda şunu söylüyordu. X denilen şişenin içindeki sabunun litre cinsinden miktarıdır. Yani A şişesi için e, hemen şöyle görelim, bakın şu tarafa yazalım. bir litre ve beş litreymiş. E, bunları yerlerine yazdığımızda fiyatları bulacağız. Yani A şişesi için dört kere bir bölü iki artı beşten şunlar gitti. iki beş daha yedi lira. Şunu yerine yazdığımızda B'yi on iki eksi iki kere birden on T L. Son olarak C şişesinde beş litre vardı. altı kere beşten otuz T L oldu. Şimdi bizde bir yıl içerisindeki en fazla tasarrufu soruyor. seksen litreyi en fazla sorduğu için bakın şişe büyüdükçe fiyatın tasarrufu artacaktır diyor. Biz o halde önce en küçük şişeyi belirleyelim. Bakın bir bölü iki litreydi. seksen litre almak için, yani yarım litre, toplam seksen litre alması için iki katı, yani yüz altmış şişe e, sabun almanız lazım sizin. E, her bir şişe yedi liraydı. yedi ile çarparsak bakın bunu sıfır, e, kırk ikinin ikisi bin yüz yirmi T L e, ücret ödeyecek. Ama eğer biz C'den alsaydık, yani büyük şişeden alsaydık sekseni beşe böldüğümüzde on altı tane şişeye ihtiyacımız vardır. seksen bölü beşten on altı şişe. Her bir şişe otuz liraydı. on altıyı da otuz üç yaptığımızda dört yüz seksen T L ücret ödemiş olacağız. Peki bizim elde edebileceğimiz tasarruf miktarı o halde ne kadardır? bin yüz yirmi liradan dört yüz seksen lirayı çıkartıyorum. on ikiden sekiz çıktı dört, ondan dört çıktı altı yüz kırk lira yapabileceğimiz en fazla tasarruf miktarı olarak karşımıza geldi arkadaşlar.
Üçüncü sorumuz arkadaşlar. Eylül eski bir takvim yaprağından yukarıdaki yazıyı okuyor. Bunun üzerine Eylül bisikletiyle bir deneme yapmaya karar veriyor. Bisikletinin dişlileri ve bu dişlilerdeki diş sayısı ile ilgili tabloyu oluşturuyor. Bakın ön dişlide iki üzeri altı, arka dişlide iki üzeri dört tane diş varmış. Buna göre Eylül bu bisikletin pedalını dört üzeri beş tam tur çevirdiğinde takvim yaprağındaki bilgiye göre arka tekerin en az kaç tur dönmesi gerekir diyor. Hemen geliyorum takvimdeki bilgiyi okuyorum o halde. Bisikletin ön ve arka dişlerindeki diş sayılarının oranı pedalın bir tam tur çevrilmesiyle arka tekerleğin en az kaç tur döneceğini belirler. Örneğin arka dişlisinde altı, ön dişlisinde on sekiz diş olan bir bisikletin dişlilerindeki oran üç olduğundan pedalın bir tam tur çevrilmesiyle arka tekeri en az üç tam tur döner diyor. Yani ne diyor arkadaşlar? Bir turda bakın ön dişliyi arka diş sayısına oranladığınızda on sekiz bölü altıdan üç tane en az tam tur atacaktır diyor arka teker. Şimdi geliyorum bizim sorumuza. Bakın ön dişli iki üzeri altı, arka dişli iki üzeri dört olduğuna göre bir tur içerisinde arka tekerin atacağı tur sayısı iki üzeri altı bölü iki üzeri dört oranıyla bulunur. Yani bölme durumunda üstleri çıkartıyorum. iki üzeri iki tam tur dönmesi gerekiyor arka tekeri bir turda. Biz kaç tur e, pedal çeviriyoruz? dört üzeri beş tur. Dolayısıyla dört üzeri beş ile de bulduğumuz iki üzeri ikiyi ne yapacağız? Çarpıyoruz arkadaşlar toplamını bulabilmek için. dört dediğim ikinin karesi, üzerinde beş var. Bir de iki üzeri iki ile çarpmıştık. Üssün üssü üsler çarpılır. iki üzeri on çarpı iki üzeri ikiden. Şimdi üstleri topluyorum. iki üzeri on iki tane en az tam tur dönmesi gerekiyordur diyoruz. Yani C şıkkıdır. Dördüncü sorumuz. İkiye bölünerek çoğalabilen bir bakterinin miktarı ile ilgili yukarıdaki şema verilmiştir. Buna göre başlangıçta bu bakteriden on iki tanesinin bulunduğu bir ortamda otuz iki saat sonra toplam kaç tane bakteri bulunuyordur diyor. Şimdi başlangıçta kaç tane? Bakın burada bir tane. Bir saat sonra ne oldu? iki tane oldu. iki saat sonra dört tane oldu. Arkadaşlar aradaki bağlantıyı görmemiz için bakın bir tane daha uzatalım biz. Buradan iki tane olacak. Buradan iki tane. İkişer tane şunları çizdiğimizde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane üç saat sonra sekiz tane bakterimiz olacak. Şimdi aradaki bağlantıyı belki görebilmişsinizdir. Bakın iki üzeri sıfırdır. iki üzeri birdir. iki üzeri ikidir. iki üzeri üçtür bu değerler. Demek ki başlangıç yani sıfırıncı saat sıfır olarak geldi üsse. birinci saat ikinin birinci kuvveti, ikinci saat ikinin ikinci kuvveti, üçüncü saat ise ikinin üçüncü kuvveti olarak geldi. Kaç saat sonra arıyorum ben? otuz iki saat sonra. O halde otuz iki saat sonra ne olması lazım? iki üzeri otuz iki tane olacak. Ama bu bir tane için arkadaşlar bakın. Bizim elimizde kaç tane vardı? on iki tane var. O halde her birini on iki ile ne yapıyorum? Çarpıyorum. Şimdi on iki dediğimizde hemen yeniden üslü biçimde yazmaya çalışalım. dört kere nedir bu? üçtür. üç dursun, dördü iki üzeri iki diye yazalım. Yanında iki üzeri otuz iki vardı. Hemen şurada bakın tabanlar aynı çarpma durumunda üç aynen yazdım. Burada üstleri topluyorum. iki üzerine geldi. otuz dört geldi. Yani şıklarda baktığımda D şıkkıdır diyoruz. Beşinci sorumuz. dört arkadaş tabloları sayılarla doldurarak bir oyun oynuyor. Bu arkadaşlar tablo birdeki renklendirilmiş hücreleri sayılar ile doldurup boş olan beyaz hücrelerin içine tablo ikide verildiği gibi bu sayılarla oluşturdukları üslü sayıları yazıyor. Daha sonra bu arkadaşlardan biri beyaz hücrelere yazılan sayılardan herhangi birini rastgele seçiyor. Seçilen sayının özelliğine bağlı olarak oyunu kimin kazanacağını tablo üçe bakarak karar veriyorlar. Tablo üç ise arkadaşlar bakın pozitif tam sayı ise Kaan, negatif tam sayı ise Kerem, pozitif fakat tam sayı değilse Utku, pozitif fakat tam sayı değilse Mert'in kazanacağını söylüyor. Bu arkadaşlar oyuna başlayarak renklendirilmiş hücreleri tablo dörtte verilen sayılarla doldurmuştur. Buna göre tablo dörtteki beyaz hücrelere üslü sayılar yazılıp bu sayılardan biri rastgele seçildiğinde oyunu kimin kazanma olasılığı en fazla olur diyor. Arkadaşlar bakın tabanımız üssümüz. Hemen şöyle hatırlayalım. Bir tabanım var benim. Negatif üssüm varsa ne oluyordu? bir bölü a üzeri n şeklinde yazıyorduk. bir dışında bu şekilde yazdığımız tüm sayılar rasyonel oluyordu. Tam sayı olmuyordu. bir bölü bir şey olduğunda rasyonel oluyordu. Ama birin bütün negatif kuvvetleri neydi? birdi. Şimdi tabanımda bakın bir var. O halde birin bütün kuvvetleri ne olacak? bir olacak. Hemen onları bir getirip yazalım. Eksi birin kuvvetleri. Arkadaşlar eksi birin çift kuvvetleri birdi. Tek kuvvetleri eksi birdi. O, o halde hemen şunu da yazalım. Eksi birin bakın çift kuvveti bir, tek kuvveti eksi bir, çift kuvveti bir, tek kuvveti eksi bir, çift kuvveti yine bir geldi. Eksi ikinin eksi ikinci kuvveti. Arkadaşlar çift kuvvet ama üst negatif. Negatif sayı çift kuvvet pozitiftir ama rasyonel sayıdır. Yani tam sayı değildir.
Eksi iki üzeri eksi bir yine e, rasyonel olacak ama e, tek kuvvet olduğu için eksi olacak. Bakın çift kuvvet artı oldu. Her sayının sıfırıncı kuvveti neydi? birdi. Doğrudan artı bir geldi o halde. Eksi ikinin birinci kuvveti her sayının birinci kuvveti kendisine eşitti. Yani eksi iki oldu. Eksi ikinin karesi de çift kuvvet pozitif yaptı. Artı dört geldi. Şimdi aşağıya bakıyorum hemen. iki üzeri eksi iki. Bakın pozitif sayının bir kere hepsi pozitif olacak. Negatif kuvvetlerde sonuç e, rasyonel. Rasyonel sıfırıncı kuvvet bir. Birinci kuvvet kendisi, ikinci kuvvet dört oldu. üçün e, negatif kuvveti yine pozitif rasyonel. Eksi birinci kuvveti pozitif rasyonel. Sıfırıncı kuvvet birdir. Birinci kuvvet kendisi, e, ikinci kuvvet artı dokuz yaptı. Şimdi bakıyorum. Pozitif tam sayı. Kaç tane pozitifim var? Tam sayı olacak şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane ihtimalim var. Negatif tam sayı bir, iki, üç, üç tane negatif tam sayım var. Pozitif fakat tam sayı değil diyor. Yani rasyonel olmasından bahsediyoruz. Bakın bir pozitif rasyonel, iki, üç, dört, beş tane pozitif rasyonel oldu. Mert için de negatif olacak. Rasyonel bir tane. Bakın burada geldi. Toplamda arkadaşlar kaçırıp e, kaçırmadığımız, unuttuğumuz var mı diye sayalım. Bakın toplamı on dokuz, yirmi, yirmi beş tane. E, benim karelerimde beşe beşten toplamda yirmi beş tane olması gerekiyor. O halde e, unuttuğumuz bir şey yoktur. Şimdi hangisinin kazanma olasılığı en fazladır diyor. Şöyle sayılara baktığımızda açık ara en fazla olan kim? Kaan'dır. O halde Kaan'ın kazanma ihtimali en fazladır diyoruz. Altıncı sorumuz. Şekil birdeki maket bıçağının iki parçası dışarıdayken uzunluğu kök üç yüz doksan iki santimetredir. Bu maket bıçağı şekil ikideki gibi kapatıldığında uzunluğu on kök iki santimetre oluyor. Buna göre her parçasının uzunluğu eşit olan bu maket bıçağının yedi parçası dışarıdayken santimetre cinsinden toplam uzunluğu hangi iki tam sayı arasında olur? Arkadaşlar bakın. Şimdi şunlara x diyelim. Her bir parçanın uzunluğu eşit olacaktı diyor. on kök iki üç yüz doksan iki. üç yüz doksan iki ne diye çıkar? Hemen şuradan bir hesaplayalım.
E, ikiye böldüğümüzde yüz doksan altı. Arkadaşlar bakın yüz doksan altı çarpı ikiymiş. yüz doksan altı on dördün karesiydi. O halde doğrudan on dört kök iki diye çıkarttık. Şimdi kapalı haldeyken on kök iki idi. E dışarıya iki x çıktığına göre iki x uzunluğumuzun, şuradaki iki x uzunluğumuzun nereye eşit olması lazım arkadaşlar? on dört kök ikiden on kök ikiyi çıkartırsam dört kök ikiye eşit gelmesi lazım. O halde her bir parçanın uzunluğu da ikiye bölüyorum. iki kök iki geliyor. Şimdi soru bize yedi parça dışarıdayken diyor. Dolayısıyla yedi kere iki kök ikiden on dört kök iki uzunluğunda buradan dışarıya bir taşmamız olacak. E bunun uzunluğu da on kök iki tamamı ne gelmesi lazım o halde topluyorum. yirmi dört kök iki birimlik bir uzunluk olacak. Peki hangi iki tam sayı arasındadır diyor. yirmi dördü ne yapmanız lazım? İçeriye atmanız lazım. yirmi dördün karesi beş yüz yetmiş altı olarak içeriye girdi. iki ile çarpıyorum hemen bunu. altı kere iki on iki, altı kere yedi on dört, bir elde yedi on beş, iki kere beş on, bir de elde bin yüz elli iki. Hangi iki tam sayı arasında? Şimdi şıklarımıza baktığımızda otuz bir otuz iki var. Hemen sayıların karelerini bir bulalım. otuz bir kere otuz bir bir, üç, üç, dokuz topladığım zaman ne geldi? dokuz yüz altmış bir. otuz ikinin karesine gelecek, sanki birazcık küçük geldi bakın bu. dört, altı, altı, dokuz topladığımız zaman aynen bakın bin yirmi dört bu arada düşmedi gitti. otuz üç, otuz dört hemen otuz üçün karesini alalım. üç kere üç dokuz, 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 dokuz topladığımız zaman on sekizin sekizi elde var bir. bin seksen dokuz geldi. otuz dördün karesini aldığımızda ise otuz dört ile otuz dördü çarpalım. dört kere dört on altı, on iki, on üç oldu. on ikinin ikisi elde var bir, dokuz, on topladığım zaman bin yüz elli altı geldi. Arkadaşlar bakın bin yüz elli iki bin seksen dokuz ile bin yüz elli altı arasındadır. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır diyoruz. Yedinci sorumuz, şekildeki trene K, L, M ve N bağlantı noktalarından sarı vagonlar bağlanmıştır. Trenin lokomotifi toplam ağırlığı otuz tona kadar olan vagonları çekebilmektedir. Buna göre tren hangi bağlantı noktasından ayrılırsa lokomotif çekebileceği en fazla sayıda vagon ile hareket edebilir diyor. Hemen arkadaşlar şu sayılarımızın yaklaşık olarak değerlerine bir bakalım. iki içeriye attığımızda kök yirmi sekiz olacak. Kök kırk zaten içeride. üçü içeriye attığımızda dokuz kere beşten kök kırk beş olacak. dördü içeriye attığımızda on altı kere üçten kök kırk sekiz. beşi içeriye attığımızda yirmi beş kere ikiden kök elli olacak. Şimdi yaklaşık olarak bunların değerlerini bulmamız lazım. otuz tona kadar taşıyabilecektir diyor. Bakın burası beşten büyük bir değer. Kök yirmi sekiz yirmi beşten büyük. Kök kırk otuz altıdan yani altının karesinden büyük bir şey. Dolayısıyla hemen onu o şekilde yazalım. Şöyle siyah kalemlerle yazalım. Farklı olsun. Büyüktür altı. kırk beş bakın e, yine altı ile yedi arasında bir değerdir. Yine altıdan büyük, yediden küçüktür. E, kırk sekiz bakın yediye çok yakın bir değer. Yaklaşık olarak bunu yedi olarak alabiliriz. Kök elli yine arkadaşlar bakın kırk dokuzda çok yakın, yediden büyük bir şey ama yine yedi olarak alabiliriz. Şimdi ortalama olarak baktığımızda yedi, yedi, on dört, altı daha eklesek ne olacak? yirmi, yirmi altı, otuz beş kilogram. Şimdi bizim bunu hangi noktadan ayırmamız lazım? Şimdi biz K noktasından ayırırsak bunu doğrudan yedi kilogram gider. Şimdi bunlar beş, altıdan büyük olacak. Mesela altı, yedi, yedi olarak alsaydık biz bunları altı, yedi daha on üç, yedi daha yirmi, yedi daha yirmi yedi olacaktı. Bakın otuzdan düşük geldi. Dolayısıyla biz bunu buradan kestiğimiz zaman bir, iki, üç, dört tane vagonla beraber hareket edebiliriz. Sadece bir vagonumuz gitmiş olur. O halde en fazla vagonla hareket ettiğimiz durumu elde etmiş oluruz. Dolayısıyla doğrudan cevabımız ne geldi? K olarak gelmiş oluyor. Sekizinci sorumuz arkadaşlar. Bir insanın gün içinde yaptığı farklı aktiviteler esnasında farklı frekanslarla beyin dalgaları oluşur. Tablo birde farklı aktiviteler esnasında hangi beyin dalgasının aktif olduğunu göstermektedir. Bakın birinci tabloda gamma, beta, alfa, teta ve delta beyin dalgaları verilmiş. Karşısında da yapılan aktiviteler var. Tablo iki, Meryem'in sekiz dokuz otuz saatleri arasında aktif olan beyin dalgalarının frekanslarını göstermektedir. Meryem'in sekiz dokuz otuz saatleri arasında yapmış olduğu aktivitelerin zamana göre dağılımları daire grafiği ile gösterilmek istendiğinde hangi seçenekteki gösterim oluşabilir diyor. Ne yapacağız? Hemen e, saat aralıklarımızdaki dalga frekanslarını inceleyelim. Bakın yirmi. Hemen geliyorum. yirmi nereye düşüyor? Bakın beta dalgasında. Buraya beta'yı yazalım. on olan dalgayı arıyorum. Bakın on burada alfa dalgası. Hemen alfayı yazıyorum. Son olarak da kırk var. Bakın kırk da burada gama'ya denk geliyor. Gama dalgası olacak. Peki kaçar dakika yapıyor arkadaşlar bunları? Bakın sekiz sekiz kırk beş arasında kırk beş dakikalık bir zaman. sekiz kırk beş dokuz arasında on beş dakikalık bir zaman ve dokuz dokuz arasında toplamda otuz dakikalık bir zaman harcıyoruz. Peki bunların tamamı kaç dakika yapıyor? altmış doksan dakika. Şimdi biz bunları ne yapacakmışız? Bir daire grafiğine dökeceğiz. Arkadaşlar hatırlayalım, daire grafiği dediğimiz şey üç yüz altmış dereceden oluşuyordu. Demek ki bizim doksan dakikamız üç yüz altmış dereceye denk gelmek zorunda. Bakın arada ne var? dört katlık bir oran var. O halde hemen Şöyle üst tarafa yazalım. kırk beş çarpı dörtten e, ne gelecek? yüz seksen derece gelecek e, beta dalgası için. on beş çarpı dörtten altmış derecelik bir açımız olacak. otuz çarpı dörtten de yüz yirmi derecelik bir açımızın olması gerekiyor. Şimdi şıkları inceliyorum. Bakın açılarımız yüz seksen, altmış ve yüz yirmi. A'da var mı? Yok. E, C'ye bakıyorum. Bakın yüz seksen, yüz yirmi, altmış olabilir. B şıkkında yüz seksen, yüz yirmi, altmış olabilir. D'de bakın yine bu açılar sağlanmıyor. O halde D şıkkı da gitti. Ya C ya B diyoruz o halde. Şimdi yüz seksen derece olan neydi arkadaşlar? Beta'ydı. Beta'da ne yapılabiliyor? Hemen geri dönüyorum tabloma. Ders çalışma, refleks gösterme, araba kullanma. Yani yüz seksen derecede bunun olması gerekiyor. Bakıyorum. Burada hayal kurma var. B şıkkında bizde hayal kurma. Nerede? Bakın bu burada. Hiçbir şekilde bizim grafiğimize girmemesi lazım. Görüyorsunuz bakın ders çalışma var burada. Demek ki cevabımız C şıkkıdır. Hemen diğerlerini de sağlatalım. altmış derece neydi arkadaşlar? Alfa, yani dinlenme, uzanma, oturma. Bakın altmış derecede dinlenme var. yüz yirmi dereceye karşılık gamma, yani bakın koşma, zıplama veya yürümeden birinin olması gerekiyor. Evet, yürüme olarak görüyoruz seçeneğimizde. Dokuzuncu sorumuz arkadaşlar. kırk santimetre uzunluğundaki bir çubuk şekilde verildiği gibi bir ucundan üç kök üç, diğer ucundan dört kök üç santimetre kısaltılıyor. Buna göre çubuğun kalan kısmının santimetre cinsinden uzunluğu hangi iki tam sayı arasında olur diyor. Arkadaşlar bakın bu uçtan üç kök üç, buradan da dört kök üç gitti. O halde bizim toplamda ne kadarımız gider? Hemen yapıyoruz toplam işlemimizi. yedi kök üç kadar ne olması lazım? Kısalma olması lazım. Yani kırk eksi yedi kök üç kalacak. Peki yedi kök üç dediğimiz sayı kimle kimin arasındadır? Hemen şuraya alıyorum. Bakın yedi kök üç içeriye attığımız zaman yedi kırk dokuz diye girecek. kırk dokuz kere üç ne yapar? yüz kırk yedi yapacak. Peki yüz kırk yedi dediğimiz kimle kimin arasındadır? Kök yüz kırk dört ile kök yüz altmış dokuz arasında, yani on iki ile on üç arasındadır arkadaşlar. O halde biz kırktan bir on ikiyi çıkartalım. Ne kalır? yirmi sekiz kalır. Bir de kırktan on üçü çıkartalım. Ne kalır? yirmi yedi kalır. Demek ki benim aradığım çubuğun uzunluğu, kalan kısmın uzunluğu yirmi yedi ile yirmi sekiz santimetre arasındadır. Yani A şıkkıdır diyoruz. onuncu soru, görseldeki toplantı masasına genişliği kök üç bölü iki metre olan sandalyelerden sekiz tanesi onar santimetre aralıklarla konulduğunda masada boşluk kalıyor. Aynı şekilde dokuz tanesi konulduğunda ise masaya sığmıyor. Masanın metre cinsinden uzunluğunun bir tam sayı olduğu bilindiğine göre bu uzunluk kaç metredir? Hemen sekiz sandalyeyle başlayalım. Bakın bir tanesinin genişliği kök üç bölü ikiymiş. Hemen sekiz taneyi buluyorum. sekize çarpıyorum. Şunlar gitti.
dört kök üç geldi. Masamıza da x diyelim. Şimdi sekiz taneyi koyduğumuz zaman arasında yedi tane boşluk olur. Dolayısıyla her bir boşlukta onar santimetreden toplam yetmiş santimetre gelecek. Ama metre cinsindendi. Dolayısıyla bunu da çeviriyorum sıfır virgül yedi metre. Şimdi diyor ki benim masamda boşluk kalacak o zaman diyor. Yani benim masam o zaman x dediğim şey dört kök üç artı sıfır yediden büyük olmak zorunda. Hemen şunu inceleyelim. Bakın kök kırk sekizdir bu. dört içeriye attığımızda on altı kere üç kırk sekiz. Kök kırk dokuz yani yediye çok yakın bir değer. Dolayısıyla yedi dersek, dolayısıyla biz buraya yedi dersek yedi, sıfır yedi daha yedi virgül yediden büyük bir tam sayı değeri arıyoruz. Diğer tarafta dokuz taneyi koyduğumuzda hemen şurada yapalım bakın dokuz çarpı kök üç bölü iki sandalyelerin genişliği olacak. dokuz ve ikiyi içeriye attığımızda seksen bir bölü dört diye girmesi lazım. üç ile de çarptığımızda iki yüz kırk üç bölü dört gelecek. Hemen bunu şöyle kabaca böldüğümüzde bakın yaklaşık olarak altmışlarda bir değer olduğunu görebiliriz. Aynı şekilde dokuz tane sandalye koyduğumuzda sekiz tane boşluk elde edeceğiz. Dolayısıyla seksen santimetre yani sıfır virgül sekiz metrelikte bir e, artımız olacak. O halde e, x dediğimiz bu sefer masaya sığmadığı için bunlar küçük gelmesi gerekiyor masamızın uzunluğu. Neden küçük gelecek? Bakın kök altmış demiştik şuraya, artı sıfır virgül sekiz metreden küçük gelecek. Şimdi buraya da e, yaklaşık olarak kök altmış dört dersek arkadaşlar, hani altmış dörtten küçük, sekizden küçük bir değer, sıfır sekize de topladığımızda e, sekiz virgül altılarda bir değer elde edebilirsiniz. Şimdi yedi virgül yedi ile sekiz virgül altı arasında bakın tam sayı değeri arıyoruz. Ne olabilir bu aralıktaki tam sayı değerimiz? sekiz metre olarak karşımıza geliyor. Yani B şıkkıdır. Arkadaşlar Adana İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yayınlamış olduğu soruların çözümünü yaptık. İyi çalışmalar, kolay gelsin.